Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda tekrardan Granny oynayacağız. Ve büyük ihtimal bu videoda biraz sıkışık olduğum için, hani sıkışığım ve bugün izinli olduğum için aslında akşam uzun video çekebilirim. Şu an saat e, iki kırk yedi geçe çekiyorum. Şimdi arkadaşlar yeni internet geldi. Yeni internet bayağı iyi bu arada beyler. Yeni internet. Lan oğlum bir dakika lan. Yeni internetim bayağı iyi beyler. Bunu söyleyeyim. Bakın şimdi. Benim kardeşim bu oyunu aldı. yüz gigabayt oyun, yüz gigabayt. Bakın yüz gigabaytı beş saatte indirdik. Bayağı iyi değil mi sizce? Bence bayağı iyi. Şimdi buradan şuradan ineceğim. Şimdi bunu ha şuranın tamam onu koyduk bir kere. Sıkıntı yok. Şimdi bu buraya gelecek. Şimdi başka neyden bahsedeyim? Bu arada elim yaralı, elimi kestim yanlışlıkla. Ee, yani iki tane şey yaptım. Ee, yara bandı sardım. İki tane yara bandı sardım, öyle video çekiyorum size. Bakın beyler. Allah kıymetini bilin bak. Bir video attım, otuz izlenmiş. Pek iyi mi? Değil. Ben izlenmeler düşürdüm yanlışlıkla. Bir hafta video atmadım arkadaşlar ya. Bir hafta video atmadım ya. Ee, Logan Paul'un bir video vardı, neydi? Virala. Virala, hani viral olmaya, ünlü olmaya, başarmaya sadece bir video var. Bak. Çok iyi bir söz değil mi aslında? Düşündüğüm zaman bence bayağı iyi bu arada. Şu boks torbasından şöyle yapsak hop. Bak bak şimdi. Hop hop. Şimdi gel. Şunu aç, şunu aç. Şunu al. Bu arabanın parçasıydı. Şimdi aşağı inelim bakalım. Şimdi başka neyden bahsedeyim size. Yeni internet aldık, bayağı iyi bakın. Ee, yüz gigabaytlık oyunu beş saatte indirdik arkadaşlar. beş saatte yüz gigabayt oyun. Bak. Ee, şunu yap. Şunu yap. Şimdi gel. Tamam bir gel bakalım, şuradan geç. Ay, oha lan, nasıl geldim buraya lan? Vallahi var ya şerefsiz. Nereden geldi o ya? Hmm. Bilgisayar oyunlarını bıraktım artık. Oyunları bıraktım. Tek video çekmek için Granny'e falan giriyorum. Yaz falan yazarım. Bugün bayağı bir video falan izledim mesela. Boş video çok izledim bu arada. Çoğunlukla boş. Vaktimi çoğunlukla boş geçir geçiriyorum desem yeridir yani.
YouTube'a biraz daha odaklanmam lazım. YouTube'u biraz daha profesyonel yapmaya çalışmam gerekiyor. Bunun bilincindeyim. Ee, nasıl yaparız derseniz dediğim gibi işte hani mikrofon olur, sesin iyi gitmesi olur. Bunlara dikkat etmem gerekiyor ama e, tabii sürekli bak sürekli ben ne diyordum mesela bak çok eskiden eve internet alınca ne oldu, eve internet aldık ya, eve aslında ilk internet aldığımızda keşke keşke videoları çekmeye başlasaydım o zamanlar. Eve internet alınca, bilgisayar alınca, bilgisayar aldım çekmedim. Evde internet vardı, ev sessiz olunca. Hani e, bir söz var. Uygun koşullar hiçbir zaman gelmeyecek. Elindekinin en kötü en e, en kötü durumdayken en iyisini yap. Sana başarılı olursun. Aynen. Ben en kötü durumdayken zaten en iyisini yapabilseydim eğer, o cesareti gösterebilseydim büyük ihtimal yapardım bak. Ne oldu mesela bak video çektim. Videoyu da silmeyi unutmuşum bak arkadaşlar. Videoyu silmeyi unuttum. Bir baktım yetmiş beş bine doğru gidiyor. yüz bin olacak yakında. Anladınız mı? Benim böyle her videoyu bir tutmam lazım. Şöyle geç lan. Şimdi şuradan bir geçelim ben. Ne var bakalım burada. Burada hep garanti bir şey çıkar ya. Garanti çıkar. Hatta iki şey çıkar da e, bir tane garanti eşya çıkar aynen. Vay be, buraları kardeşim öğretmişti bana. Ben bilmiyordum lan Granny Granny. Şimdi bu videoda uzun olmayacak değil mi? Bu videoyu ben çekiyorum. Uzun videoyu akşam çekeceğim. Büyük ihtimalle. Ee, dikkat dağınıklığını falan ortadan kaldırırsak eğer çok iyi olacaktır. Şimdi geç şuradan bakalım. Granny'yi görmedik lan bu arada, fark ettin mi? Kaç aydır öldü, kaç dakikadır la. Öldürmedim daha. Manyağı. Gel bakalım şuradan bakalım. Evet beyler. Hiçbir şey bulamadık lan. Aa bak burada shotgun varmış. Allah Allah, harbiden Granny ne oldu lan? Allah Allah. Çok garip ha, hiç yok. Allah Allah. Nereye gitti acaba manyak? Gülüyor. Beyler ben diyorum ki beş dakika olmuş bile. Beyler kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.